Merhabalar, ben Operatör Doktor Deniz HOTO, Egemed Hastanelerinde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere bilgi vermek istediğim konu Flexible üreteroskopi veya diğer adıyla RIRS diye bilinen bir ameliyat cinsi hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu ameliyatın yapılma nedeni böbrek içinde böbrekte tıkanıklığa sebep olan, böbrekte şişmeye sebep olan ve ağrıya sebep olan taşların lazer teknolojileri kullanılarak kırılmasıdır. Ameliyatın yapılma şekli çok ince bir video üreteroskop dediğimiz kibrit çöpünden birazcık daha kalın olabilen bir cihazla vücudun doğal deliklerinden girerek böbreğe kadar ulaştıktan sonra lazer teknolojileri kullanılarak böbrek içinde sıkıntı yaratan, patolojiye sebep olan taşların eritilmesidir. Biz hastanemizde bu ameliyatı yaparken video üreteroskop denilen ucunda video teknolojisi olan, yani direkt video çekimi yapabilen ve görüntü kalitesi çok yüksek olan disposable video üreteroskoplar kullanmaktayız. Lazer olarak da son bir yılda Türkiye'de popüler olmaya başlayan, son 2 yıldır dünya çapında daha da popüler olmaya başlayan tulmium lazer kullanmaktayız. Bu iki teknolojinin birleşimiyle beraber taşsızlık oranları çok çok yüksek olmaktadır. Bu ameliyatın değeri şudur: hastanede yatış süresini çok çok kısaltmaktadır. Yaklaşık bir akşam kadar hastanede kalınıp ertesi gün taburcu olunmaktadır. Vücudun herhangi bir dokusuna zarar vermediği için, bir kesi yapılmadığı için iyileşme süreci çok hızlı olmaktadır. Hastalar bir an önce işlerine, güçlerine dönebilmektedirler. Hastanemizde bu işlem tulmium lazer eşliğinde başarıyla uygulanmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.